Geldim, geldim hocam, merhaba.
Hoş geldin. Hoş geldin Aslı.
Tehlikeli bir konu seçmişsiniz.
Hoş bulduk. Hocam bizi gömecekler bugün.
Ya.
Özellikle bugün çok tehlikeli bence.
Evet. Yani bugünün konusu bu olmamalı.
Yani bugün bence kadın beyni ve erkek beyninden ziyade Dilgin <laughs> Sağlam'ın beynine, beynine, beynine karşı üç sıfır öndeler şu anda söyleyeyim.
Evet, evet abi.
Bir beyin koyduk buraya, buyurun.
Bir beyin koyduk.
Farklı mı, farklı mı çalışır gerçekten?
E, evet.
Hocam bayağı farklı çalışıyor ya. Oldukça farklı çalışıyor. Nedenleri tabii var. Bilimsel olarak da var.
Bu bilimsel olarak ispatlanmış mı?
Bilimsel olarak ispatlam.
Yani evet, gördüğümüz şekilde biz ispatladık onu. <laughs> Hani bilimsel olarak da bunu
Ama sen bir de tabii ki doktorundan dinle.
Evet. Şimdi hocam şöyle, gerçek hayatta zaten ispatlamamışsın, ispatlamamışsan zaten yani olmaz. Gerçek
gerçek
Sen
hayatta zaten anladık.
hayatta defalarca defalarca
ispatlamışsındır bin defa. Tabii.
Defalarca gördük yani.
Tabii.
ispatlanmıştır tabii ki. Kadın beyni daha mı çok çalışıyor?
Şimdi şöyle, kadın beyni aslında e, biraz daha fazla çalışıyor.
Detaycı.
Bak nasıl bir daha fazla çalışıyor. Şimdi kadınlarla erkekleri böyle dinlenme durumunda e, bir cihaza bağlıyorlar ve beyindeki aktiviteye bakıyorlar.
Dinlenme derken uyku durumunda mı?
Yok, normal otururken böyle hiçbir şey yapmazken. Tamam, bir şey yapmıyor.
Kadının kafa nasıl çalışıyor kim bilir.
Şimdi bakıyorlar acaba bazalde, bazalde nasıl çalışıyor diye bakıyorlar, tamam mı?
Erkek dinleniyor normal.
Evet, erkek garibim.
Erkeğin ne kadar çalışmıştır sence kafası?
Bence erkeğin yani
Ha, dinleniyordur ya.
Yüzde, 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 yüzde.
özellikle dinlendiği vakit hiç yüzde mi? Yüzde üç falan anca çalışmışsa bilmiyorum, iyidir.
Kadının ne kadar çalışmıştır?
Yüzde seksen.
Yüzde seksen. Yani şöyle diyelim, bilimsel veriler.
Dinlenirken bile.
Erkeğin yüzde on beş, kadının yüzde kırk.
Ha, yine ben fazla koydum.
Abi sen otururken böyle düşünmüyorsun, tamam mı, hani fazla. Bazı şeyleri düşünüyorsun. Karnım aç, işte şey falan.
Ne bileyim, yarın eve ne götüreceğiz, ne götüreceğiz.
Kadın otururken neler düşünüyor abi?
Ya da maç ne olacak?
Ya
Tabii tabii.
Ha.
öyle şey.
Kadın otururken muhtemelen arka planda böyle dünyayı kurtarıyor falan yani, anladın mı? Enteresan.
Her şey değil mi? Her şey.
Evet. Yani o yüzden.
Bir anda, bir anda ondan fazla bir şey düşünen bir varlık kadın.
Tabii.
Bir anda.
Evet.
Vallahi doğru.
Yani hani derler ya tilkiler dolaşıyor hiçbirinin kuyruğu değmiyor. A, kadın bu.
Evet.
Kuyrukları değmez tilkilerin.
Peki bunu e, neden mesela kadın bu kadar fazla düşünüyor, erkek niye düşünmüyor? Bunu bana bilimsel olarak açıkla.
Şimdi, şimdi hocam <laughs> o da çok enteresan. Şimdi e, kadınların beyniyle erkeklerin beyninde böyle bir farklılık var. Şimdi nöron dediğimiz böyle hücreler var ya, hani sinir hücreleri.
Evet.
Evet.
Şimdi bir kum tanesi gibi mesela şöyle bir susamın, susam kadar bir tane bir şey düşün, bir doku düşünelim.
Evet.
Beyin, beyin parçası.
Evet.
Bunun içinde elli bin tane sinir hücresi var.
Hı.
Düşünebiliyor musun? Bak bunun içinde elli bin tane sinir hücresi var. Ve bunların arasında üç yüz milyon bağlantı var. üç yüz milyon. Ve, ve bu
Vay arkadaş.
Bayağı karışığız yani.
bağlantılar evrende bilinen en karışık şey.
Beyin tabii.
Beyin. En karışık şey. Ve tabii aynen öyle.
Her şey onda başlıyor, onda bitiyor zaten.
Ve kadınlarda enteresan bir şey var şimdi. Bu bağlantılar var ya.
Kadınlarda bizim beynimiz iki tane hemisferi var. İki tane lobu var. Bir tanesi sol, bir tanesi sağ.
Hı.
Solla sağ arasında corpus callosum diye böyle bir tane bağlantı var.
Evet.
Kadınlarda kalın, erkeklerde incecik.
Geçmiyor işte, oradan oraya geçmiyor.
Kadınların <laughs> bağlantılar iki beyni bağlıyor, tamam mı birbirine? Şimdi iki beyin parçası birbirine bağlı.
İkisi aynı anda çalışabiliyor.
Buradan buraya atlıyor, buradan buraya atlıyor, buradan buraya atlıyor. Erkeğin nasıl gidiyor biliyor musun abi?
İnce ya.
Erkeğin buradan buraya gidiyor, geri geliyor.
İnce ya.
Biz an trafik yoğun işte.
Yolu bulamıyor.
Trafik,
Yolu
Buradan
trafik burada yok.
bulamıyor.
gidiyor.
Arkadan dolaşıyor.
Aynen aynen.
Arkadan dolaşıyor, işi uzatıyor. O kadın o ara on sekiz yol birden gitmiş oluyor.
<laughs> Aynen öyle vallahi billahi.
<laughs>
<laughs>
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bak şimdi kadınım ama erkekleri korumak gibi gelmesin size.
Evet. Koruyun lütfen de mor çatı.
Yani hayır, neden biliyor musunuz? Ben erkekleri kadınlara göre daha saf buluyorum.
Öyleyiz ama. Doğru.
Vallahi öyle buluyorum.
Bir dakika, Serap abla, Serap abla bir onayladı.
Bence de.
Evet.
Sence?
Bir bir şey yaptı.
E ben de üç oğlan, bir de doktor, dört adamla yaşıyorum.
Evet.
Tamam.
kırk senedir.
Düşün, dört adamla yaşıyor kadın fit bir
Yaşıyorum.
Tabii.
şekilde dimdik
Kadın dimdik ayakta bak.
Dimdik.
<laughs>
ayakta.
Bu çok iyiydi.
Kadın dimdik ayakta yahu.
Üç evlat, üçü de erkek.
Bu çok iyiydi.
Hakikaten bu konuda bize yardımcı olabilecek olan
Yani, yani
Ay bir kız
sensin şu an.
yok yok yok.
yok ya.
Hatta ben e, böyle bir şey anlatırken dört kazma falan affedersin. <laughs> Annem der, annem ayıp, ayıptır böyle deme derdi bana.
Abi gel biz gidelim buraya.
Ama sana bak çöker...
Dört adamla çökertme der, dimdik ayaktayım maşallah.
Ama çökertememişler seni. Kadına bak ya.
Serap abla nasıl nasıl şey yapabiliyorsun onları?
<laughs>
Nasıl idare edebiliyorsun?
Nasıl, nasıl şey yapıyorum? Bir kere yemek, neşe ve olumlulukta.
Neşeyle.
Yemeklerine bir şey mi katıyorsun?
Bir kere yemek yemek çok...
Ne yapıyorsun? Doğru söyle.
<laughs> Yemekleri hep hazır olmalı.
Ama baktın ki bir şey oldu, biraz bir şey koyarsın.
Erkek bir şey koy, uyur.
Uyurlar bunlar. <laughs>
Uyutuyorum onları, uyutuyorum onları.
<laughs>
<laughs> Arada böyle.
Hoş uyutmaya uyutmaya gelince zekayla da uyutabilirsin ama yani ay çok çok.
Evet, doğru, doğru. Ama biraz öyle, biraz böyle uyutuyorum onları.
Bence Serap abla sen evin şeyisin, kilidisin. Yani
Tabii kesin.
Bence de.
herkes gelip sana anlatıyor her
Kesin.
Evet, doğru, doğru.
şeyi, değil mi?
Kesin.
Nasıl idare ediyorsun mesela?
Ben yokken mesela hepsi uyuyor bence. Yedi uyurlar gibi. <laughs> Ben geliyorum, bu onların hepsi ayağa kalkıyor.
Ayağa kalkıyor değil mi? Ama yani şöyle bir kadınla bir evde böyle bir kadın olması çok önemli.
Evet.
Ee, hadi kalkın, hadi şunu yapalım.
Yani gerçekten.
Ben elbette ki ama
Hiç sinirlenir misin Serap abla? Evde mesela sinirlendiğin zamanlar oluyor mu?
Nasıl, komik mi oluyorsun yine?
ama çok komik beceremiyorum.
Ne yapıyorsun?
E, bir sinirleniyorum ama
<laughs> Abla bir sinirlensene.
Bir sinirlensene Serap abla.
nasıl bir bir e,
Ha? Nasıl?
Mesela
sen niye
Böyle sinirlenilmez hayatım, kere suratın asık olacak. <laughs>
Bir tanesin ya.
Gülerek nasıl
ama
Bir tanesin.
sinirleneceğim ya?
diyorum böyle yapmayın diyorum, bu kadar.
Kendine gel lütfen falan, böyle bir şey olması lazım.
Kendi, e, kendine gel lütfen ya.
<laughs> Senin bir dakika sürer.
Bir dakika, bu kadar.
Neye, neye sinirlenirsin peki gerçekten?
Bu kadar.
Ben mi ben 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 bilmiyorum, çok şey sinirlenmiyorum galiba.
Yok canım, sinirlenme.
Az sinirlenen bir tipim, çok gülen bir tipim.
Çünkü e, olumlu alıyor hep.
Olumlu hep.
Aynen.
Hayata olumsuz bakan insanlar hep sinirli ve gergindir. Olumlu bakan bir şekilde bir çıkış yolu bulur, anladın mı?
Kesin öyle.
Evet.
Bunu, bunu beyinle E, ve bilimsel bir şeyle e, ne bileyim ispatlandı mı? Hani hayata olumlu bakmak, olumsuz bakmak. Bazıları vardır hep karamsar bakar. Nilgün ablanın dediği gibi.
Doktorlar bilir bunu.
Doğru, doğru.
Bazıları da her karamsar şeyden bir şey çıkarabilir.
Doğru, şöyle e, hayata olumlu bakmak ama polyannacılık değil.
Güzel bir şey.
Değil.
O farklı bir şey.
Tabii tabii yok. Ondan nefret ediyorum öyle bir şey.
Olumlu bakmak, olumlu,
Olumlamak, evet, ol,
Tabii.
olumlamak.
olumlamak, biraz böyle yani pesimist bakmamak, böyle yani kötücül, böyle illa başıma bir şey gelecek falan gibi bak.
Heh. Hayır.
Şimdi şöyle e, sinir ağlarından bahsettik ya, şimdi biz düşünürken o sinir ağları kuruluyor ve artıyor. Yani düşündükçe artıyor, daha da gelişiyor yani beyin. İşte böyle stres altında, çok stres altında öğrenme yetimizi de e, düşürüyoruz.
Evet.
Aynı zamanda sinirlerimizde de işte o e, koneksiyonların, o bağlantıların oluşma hızı da azalıyor. Yani dolayısıyla stres aslında beyni ne yapıyor? Süngerleştiriyor.
Hatta çok açık bir şey söyleyeyim. Geçen gün bir yabancı profesörden duydum. Siz de onaylar mısınız bilmem.
Benden iyi olmasın diye.
Sizden iyi olmasın.
<laughs>
Ee, dedi ki kadın, vücut hasta olmuyor. Beyin hasta ediyor vücudu kötü düşündüğü için.
Ha duydum onu. Evet.
Yani ay hasta olacağım, ay ya yarın ölürsem,
Evet doğru.
Tabii.
ya bunu yaptıkça e, be, evet.
Ne zaman öyle düşünsen hasta oluyorsun.
Onun da nedeni şu, bak o da çok enteresan. Kortizon diye bir hormon var, stres hormonu. Strese girdiğin zaman ama kronik stres.
Evet.
İşte bu düşünceler. Kronik böyle yaşıyorsun, böyle sürekli stres altındasın. İşte o hormon sürekli yüksek duruyor. O yüksek olunca immün sistem, bağışıklık sistemi düşüyor.
Evet. Düşüyor işte.
Onu düşürüyor. Bağışıklık düştüğü zaman ne oluyor?
Vallahi doğru.
Çok doğru.
Kansere yatkınlığın artıyor. Mesela diyor yani e, duvarı nem, insanı gam yıkar.
E,
İşte insanı gam böyle yıkıyor. Stres bu şekilde şey yapıyor.
Doğru. İşte Covid, Covid zamanı da dediler ya işte hani bağışıklık sisteminin düşmesinin nedeni o işte Covid olacağım, işte aman bana bir şey olacak, aman ölecek miyim, aman şöyle mi, aman böyle mi derken iyice bağışıklık sistemi.
bak sana enteresan bir şey söyleyeyim.
Evet, evet, aynen.
İlk Covid olanlardanım ve herkes ağlayarak telefon etti.
Evet biliyorum.
Bülent Hanım aradı, Emel Sayın, aklındaki...
Biz o zaman canlı yayın almıştık sizi.
Evet, herkes ağlayarak aradı çünkü ölüyordu, ölünüyordu yani. Bir gün bile ölmek aklıma gelmedi. Ve düşün ki dokuz gün yattım hiçbir şey hatırlamadan. Entübe olmadım. Belki de onu da beyin yaptı. Bilmiyorum, herkes entübe falan oluyordu.
Kesin.
Sağım solum falan feciydi yani.
İlk, ilk zaman.
Ben hiç ulan şu sağdaki öldü acaba bana da bir şey olur mu? Bir kere aklıma gelmedi.
İşte olumlu düşünme,
İşte.
Evet, evet.
olumlu böyle şey yapma her konuda.
Hayır, aklıma gelmemesi.
Evet.
Düşünürüm de ay yok bir şey olmaz falan diyorum. Ölüm gelmedi aklıma. Herkes öleceğim diye salya sümük ağlıyorlardı telefonda.
Öyle öyle. O çok önemli.
Bu önemli bir şey.
Kesinlikle.
Olumlu düşünme çok önemli.
Hayata tutunmak da diyebiliriz buna.
İşte hayatı sevmek.
Sevmek.
Hayatı seven insanlar zaten dostlarıyla daha fazla vakit geçiriyorlar.
Evet. Evet.
Ee, mesela izole de olmuyorlar. Mesela işte eminim sizin çok dostunuz vardır. Gülüyorsunuz, şen şakraksınız.
Yani az kişiyle görüşürüm genelde.
Ama görüşüyorsunuz, sosyalleşiyorsunuzdur
Çok dostum var ama tabii ki sosyalim.
Ama kendini saklamıyorsun, sosyalleşiyorsun.
yani. Evet.
Hayır saklama.
Yani izole etmiyorsunuzdur kendinizi ama
Hayır hayır yok hayır.
Ben Nilgün Belgün'üm, kimseyle görüşmem.
mesela...
Şöyleyim, böyleyim.
Ay yok canım öyle şeyler bizde
Evet.
Serap abla öyle yapıyor.
yok ya.
Ben, ben hiç kimseyi almıyorum.
Mesela Serap abla öyle yapıyor.
Ama
O, o öyle.
Benim de bir sofram var.
ya bir şey...
İstanbul'un.
Hiç kapanmaz.
Aynen.
Bir örtü, bir gece evet bir örtü kaldırılır sabah öbür örtü.
Hey, her, tabii kaç kere gittik.
Ben de o masa kapanmasın diye gayret ediyorum.
Evet ya.
Yani böyle bir E, insan seviyorum, yediriyorum.
Oo.
Kuru fasulye pilavlar, her pazar günü gelenler, gidenler.
Aynen öyle. Evet.
Abla adres neresiydi?
E, şu veriyorum. <laughs> Sarıyer tarafı.
Akşamları, akşamları pek yemek.
Hala bildiğim yer mi?
Evet, evet.
Akşamları bende çok pişmiyordu. O yüzden belki hani.
Çok başımızla birlikte biz herkesi seviyoruz, alıyoruz.
Evet.
Benim reçellerimi de hep o.
Yani evet, evet.
Bayılırım.
Her zaman
Hayatımda
Bir tanedir ya,
gönderirim.
yediğim en güzel
bir tane.
Evet,
reçeller.
O bizim canımız ya.
afiyeti şekeri olsun efendim.
Serap abla be. Bizi bir reklama atsana be.
Tabii biz, biz reklama gidiyoruz.
<laughs> Kısa bir reklam, reklamlardan sonra buradayız. <laughs>